Kim bilir nasıl boss fight'lar koydular. Yani şu an yaşayacağım deneyimin ne olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok ya. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Ya bu kıza ne oluyor? Böyle bir gözü kararıyor bak, şekeri düştü. Bir şey diyeceğim, bir meyve falan mı yemem lazım acaba? Boss fight. Nesin? Ee, Gruz Mother'a benziyorsun. Hareketlerini göster. Bir basayım. Zaten vurunca can alacağım. Aa, çok iyi. Şu an ben Bogo Jump'ı öğrenmek için kullanıyorum burayı. Of, şu çok güzel oğlum. Bak bu avantaj sağlıyor yani. Nerede durman gerektiğini kendin belirliyorsun. Harika bir şey ya bu. Güzel. Şununla biraz ustalaşacağım. Ustalaştığımda siz beni o zaman görün. Manyak işler çıkartırım. Bak yine kızın tansiyonu düştü. Bayıldık, müthiş. Oy çok güzel ya. Ya şu görselliğe bak abi, bu ne ya? Siz ne yapıyorsunuz lan? Nasıl bir çıta lan bu? Bir aşağı baksam mı? Bir şey diyeceğim. Bak tahmin ediyorum aşağısı büyük ihtimal tam o artadan aşağıdan düşeceğim nokta. Ama ben bir düşeceğim galiba arkadaşlar.
Sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.